Hepinize selam arkadaşlar. Şimdi size kazayı anlatacağım. Mio ile beraber de Mio düştü omzumdan. Öncelikle şöyle, ben size bunu bir tane R25'i İnegöl'e bakıma götürürken videosunu çekmiştim. Fakat mikrofonumda şöyle ufak bir sorun var ki tam yerine girmiyor ya da garip bir şekilde bazen sesi almayabiliyor. Yani vizörü kapatıyorum, dışarıdaki bütün sesleri alıyor. Benim sesim hariç. O yüzden ben de evin içinde otururken size hemen bir çıtı pıtı anlatmak istedim. Bunu videonun başına koyacağım zaten. Yani videonun devamında ufak bir motovlog tadı alabilirsiniz sanırım Ice Flu ile beraber. Nasıl düştüm derseniz tekerde düştüm ama tekerde nasıl düştüm geliyor gene şebek. Heh. Konuşacağım mı? Bir de burada var. Hı. Birinci vites askıya alıyoruz biliyorsunuz ki. Çekiyoruz mesela birinci vites, ikinci vites, bazen üçüncü vites. Motor havadayken debriyajı basıp kendi ağırlığıyla götürüyoruz. Frenle böyle destekleyerek. Çok arkaya gitmiyor motor, çok öne de inmiyor. Gerçekten sente odur mesela. Frenle tutarken gazı da çektiğin zaman zaten elin debriyajda limitör yapabiliyorsun motorları. Tekerdeyken hınınının yapıyor. Ondan sonra indiriyorsun. Çok güzel, çok karizmatik bir harekettir. Bunu yapmak istemiştim. Denedim. Birinciyi yaptım. Ondan sonra çok hoşuma gitti. <laughs> Bayağıdır yapmıyordum. Ben de tekrar denemek istedim. Tekrar yapayım dedim. Çünkü çok fazla yapmadığım için kendimi geliştirmek istedim birazcık. Abi ben bir de çektim. Aldım o sente yerini. Tam böyle iyice çekeceğim gazı. Bir iki kere gaz verdim. Üçüncüye gazı verdiğimde elim debriyajdan bir kaçtı. Daha önce o kadar hızlı düşmemiştim. Hın yaptı motor. O sıra debriyajı saldım. Zaten tekerde askıdayım hani. 90 derecelik bir açıyla duruyorum. Ne kadar frene basarsan bas, hani ben düşmemiş olsam, o motoru kurtarmış olsam bile bu masraf benim başıma açılacaktı. Çünkü oraya kadar her şeyi kırmıştı zaten motor. Düşme konusunda nasıl oldu? Şöyle örnek verebilirim. Bu motorumuz ya şu. Bak gösteriyorum. Bunu çektim tekere. Böyle falan olduk, tamam mı? Ben bunu frene bastım. Bayağı bir yavaşladı bu. ABS de devreye girdi. Durduktan sonra sol yana düştüm. O sıra işte sürücü pegi kırıldı. Motorda şu an ön lastik yere sert vurduğu için lastikte bir yamulma var. Motor belli hızlarda mesela 125'ten 140'a kadar böyle bir zıplama yapıyor ön lastikten dolayı. Arka kuyruk kırık, arka kuyruk granajı kırık, stop kırık, iç çamurluk kırık. Padok standının vidaları olduğu için arka mafsalda da böyle ufak bir vuruk var. Bir de şey kırıktı, sele, arka sele komple kırık yerinden. Yaptırmayı düşündüm ama yaptırılacak gibi değil. 5-6 parçaya bölünmüş artık sele. Kilit mekanizması ayrı, sol arkası ayrı ama derisinde asla bir yırtık yok. Bu yüzden ikinci sele, yani üst tarafı gözüken kısmı yırtık olsa bile alıp kaplayabileceğim bir sele var şu an. Motordaki masraf bu arkadaşlar. Ne var derseniz şu elimi tam sıkamıyorum. Şu an daha iyi olayın üstünden, çünkü 4-5 gün falan geçti ama hala tam sıkamıyorum.
Bir de sol ayağımda üst kısmında ufak bir şey vardı. Bunu videonun öbür kısmında anlatıyorum zaten. Olay bu. Bende pek bir şey yok. Geçmiş olsun diyen herkese çok teşekkür ediyorum. Ayrıca yardım talebime cevap verip bana destek veren herkese tek tek teşekkür ediyorum. Siz olmasanız şu an bu kadar hızlı bir şekilde motoru yaptırmaya başlayamayacaktım. O yüzden çok seviyorum hepinizi. Videonun geri kalanına geçiyoruz.
Bugün de kazadan sonraki psikolojiyi değerlendireceğiz. Ben tekerde düştüm. O yüzden şu an arkamda artçı var ama duyuyorum beni bilmiyorum. Arada sırada konuşurken yani bana mı dedim falan yapabilir. Muhabbet şu ki kaza yaptıktan sonra ne yaptıysanız onu bir daha sanki yapamayacakmış ya da yaparken bir sıkıntı çekecekmişsiniz gibi hissettiriyor. Ben de bildiğiniz üzere tekerde düştüm. Şu an teker yaparken gerçekten böyle bir 5 kere falan düşünüyorum, anladın mı? Ne güzel baktım be yani. 5 kere düşünme sırasında da yapmaktan zaten vazgeçiyorum. Lan diyorum yapmayayım teker falan, gerek yok. İnşallah sesim geliyordur bu arada. Böyle bir psikoloji var. Nasıl söyleyeyim? Şu an mesela makas atarken kaza yapsam inanın bir dahaki de aynı hareketi yaparken böyle salak olacağım. O yüzden arkadaşlar <laughs> ya kaza yapmayın ya da kaza yapacak hareketler yapmayın. Ciddiyim. He, bunlar psikolojik şeyler. Zamanla düzelecek olan şeyler ama değinmek istedim. Bende ne var derseniz sağ elimi tam kapatamıyorum böyle. Acıyor yani. Şu an gidonu sıkamıyorum. Solda hiçbir problem yok. Ama sağı böyle sıkarken canım çok acıyor. O nasıl oldu bilmiyorum. Herhalde elimin şöyle köşesine falan vurdum. Ama can acıtan bir şey. Ayrıca sol ayağımın üst kısmında var. Pekin altına girmiş. Ayağımda pek kırdım yani yukarı doğru büktürerek. O garip bir müessese oldu. Başka da pek bir sıkıntım yok şahsen kaza yaptıktan sonra. Gene de psikolojik. Ne yapıyorsun kız? Ne? Evet. Çektim bile yani.
Hı?
Çektim bile. Aa, bu yırtıkmış.
Nereye gidiyoruz?
Mudanya. Bir de bir şeyi ne kadar iyi yapıyorsan yap illa bir sıkıntı çekiyorsun. Mesela ben şu an ikinci viteste hard diye tekeri alamıyorum. Ya elimden dolayı ya da psikolojik. Hani beni de körelten bir durum oldu maalesef. Neyse birazcık gazlayalım, video boşa gitmesin. Sadece açıklama videosuydu.
Pulsar'a ayar. Çat. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Ya üstüme kırsam bir şey olsa? He? Ya üstüme kırsam? Terbiyesiz. <laughs> Abim bu arada. <laughs> Ne yapıyorsun ya terbiyesiz? Motoru ben motor. <laughs> Ay. Kavga. İstikrar. Kardeş ya rüzgar esse bir şey olsa takla atsan bana çarpsan ne olacak? Niye üstüme kırıyorsun? Üstüme kırınca para mı alıyorsun? Sen de benim üstüme kırıyorsun. O da benim tişörtüm. Neyse ben burada kapatıyorum. Gerçekten abime denk geldim. Neyse teker yapmayı da deneyelim bakalım. Pek yapabileceğimizden emin değilim ama. Yani yaparız da. Merve! Teker yapacağız şimdi. Bu kadar oluyor işte yani. Ya giderim hem canım acıyor hem de birazcık korkuyorum. Bu arada kaza için bana destek veren herkese çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sadece bunları konuşmak için anlatmak, paylaşmak istedim. Ne oldu? Ne oldu? Bir şey olmadı. Sadece bunları paylaşmak istemiştim.
Çünkü psikolojik etkisi oluyor abicim kazanın. Yani ben bir de şu an mesela hiç motoru kendi motorum gibi kullanamıyorum. Emanet olduğu için o kadar isteyerek gazlayamıyorum, ne bileyim. Kendi malı gibi olmuyor insanın. Kim ne derse desin. O yüzden bayağı bir hasret kalıyorum motosiklet sürmeye. Aslen. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.